Evet arkadaşlar, an itibariyle Fas'ın başkenti Rabat'ta balık pazarındayız. Gördüğünüz gibi bugün 10 Aralık 2022 günlerden Cumartesi. Fas'ın başkenti balık pazarında online'ız. Burada balıklar büyük olduğu için parça parça kesilip satılıyor. Barbunların iriliğini görüyor musunuz? Karidesler. Oo. Ton balığı kantar üzerinde. Deniz kestanesi. Selamünaleyküm. What is your name? Fish. Fish. I can't.
I can't.
I can't.
هذه.
Ha.
The name of this fish.
Fish.
Rapi.
Rapi. Ha. Rapi balığıymış hacı. Şey. Şükran. Rapi balığıymış.
ما عندناش فيهم بوزروك مزيان.
هاكا عزيز.
Selamünaleyküm.